Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Rusya'nın referandum ısrarı ve muhtemel sonuçları. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının üzerinden aylar geçtikten sonra süreç bambaşka bir noktaya evriliyor. Putin'in ilk günden bu yana öncelikli hedef olarak gördüğü, doğudaki Donetsk ve Luhansk ve güneydeki Herson ile Zaporijya'da ayrılık referandumu yapılıyor. Ayrılık deniyor fakat aslında bu Ukrayna'dan ayrılıp Rusya'ya katılma referandumu gibi de okunabilir. Neticeyi merak edenler için şimdiden arz edeyim. Bir türü politik uzay zaman bükülmesi ile size referandum sonuçlarını açıklayabilirim. Adı geçen 4 bölgede de ayrılık kararı çıkar. Bu hiç kimse için sürpriz olmasın. Zira Putin'in referandum talebinin tek nedeni gerçekleştirdiği işgale bir meşruiyet zemini oluşturmak. Yoksa sahiden birilerinin fikrini falan almaya çalıştığına dünyada kimsenin inanacağını zannetmem. Elbette bu sözde referandum sonrası, bu bölgelerin bağlı oldukları ülkeden ayrıldıkları gibi bir tezle çıkacak dünyanın karşısına. Ve bu süreçte hızla bu bölgeleri ilhak ederse, o andan itibaren Ukrayna'nın yapacağı her müdahale içinde dünyayı ayağa kaldıracak. Söz konusu müdahalelerin kendi sınırlarına tecavüz olduğunu dillendirecek. Çünkü artık oralar Ukrayna'nın olmayacak. Yani, aklınca bir taşla iki kuş vuracak. Değerli dostlar, saldırıların ilk gününden itibaren konu hiçbir biçimde rasyonel zeminde ele alınamadığı için bugünkü referandumla ilgili olarak da aklı başında mantıklı bir süreç işlemiyor. Putin, referandum yapıyorum diyor, oluyor sana referandum. Oysa o işler öyle olmaz. Bir ülkeden bir bölgenin ayrılabilmesi için referandum elbette yapılır. Ama ayrılacak olan bölgede değil. Bütünün tamamında yapılır. Bütün vatandaşlara sorulur, ey ahali siz istiyor musunuz Zaporijya'nın bağımsızlığını diye sandık kurulur, o sandıktan çıkan sonuç da o ülkenin parlamentosuna getirilir. Diyelim ki sandıktan ayrılsınlar sonucu çıktı. Parlamento oturur, bu ayrılık neticesinde ortaya çıkacak olan arızalar için bir yol haritası belirler. O bölgenin kaynakları, üretimi, istihdamı, merkezden oraya ayrılan pay, planlanmış iş ve ihaleler, yeni bölgeyle kurulacak komşuluk ilişkileri. Her neyse artık. Tüm bunlar parlamentoda belki de seneler sürecek çalışmayla sonuca ulaştırılır. Sadece orada da değil. Söz konusu ülkenin tarafı olduğu uluslararası birlik ve örgütlerde de tartışılır durum. Bütün şemsiye örgütler, bu ayrılık sonrası ortaya çıkacak olan yeni devlet ya da devletçiklerle ilgili ne düşünüyor?
Birleşmiş Milletler, NATO ya da hangi teşkilatsa. Yani, öyle ben ayrılıyorum diyen bölge kendi kendine bir yere gidemez. Misal, bugün Bavyera'da bir referandum yap, Almanya'dan ayrılma kararı çıkar. Britanyalılara sor, Fransa'dan kopmak ister. Belçika karpuz gibi ikiye bölünür. Hele İtalya. Bir başlarsa referandumla ayrılıklar, Güney Tirol, Sicilya, Veneto, Lombardiya hepsi kendi başlarına ülke olmaya kalkarlar. Daha örneği çok. Ama işin esası bu işler öyle olmuyor. Bir de minik hafıza tazeleyelim dilerseniz. Hatırlayın, 2008'de Kosova'nın bağımsızlığı sırasında en güçlü itiraz, bizzat Rusya'dan gelmişti. O zamanlar Rusya, bu bağımsızlık hamlesinden bir an evvel geri adım atılmasını isteyip Birleşmiş Milletler ve NATO'yu göreve davet etti ve ısrarla o ülkeyi tanımadı. Değerli dostlar, bugün, bir oldu bittiyle bu dört bölgeyi Ukrayna'dan koparmaya çalışan Rusya, Sovyetler dönemindeki taktikle genişleme stratejisine önemli bir katkı sağlamış gibi görünse de, uzun vadede işleri daha da içinden çıkılmaz bir hale getirmekten başka bir amaca hizmet etmeyecek. Tarih bunu böyle yazacak.